Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. The Forest'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Uçağa binmişiz, gidiyoruz yine. Kitabı aldık. Konuştu hostes. Bakalım ne olacak. Hop, düşüyoruz. Gerçekten çok güzel düşüyoruz şu anda. Her şey uçuşuyor. Ve ada göründü, düştük. Ve bayıldık. Evet. Yine gelmiş çocuğumuzu alıyor. Klasik sahne The Forest'ın. Aldı götürdü. Şimdiki amacımız çocuğumuzu kurtarmak. Ve bu kolay olmayacak çok fazla. Çocuğu kurtarmak. Zor bir iş. Her şeyi toplamamız lazım. Al, al. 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 Kaldı mı bir şey? Görünürde yok. İniyorum. Şunları da toplayalım ki hayatta rahat kalabilelim. Yaprak. Al. Her şeyi almamız lazım. Ne görürsek sömüreceğiz yani. Top gereksiz. Ağacı kesme, bunu kes. Ha. Acaba şunu öldürebilir miyim ha? Öldürdüm. Bunlar bir ara çok kaçıyorlardı. Artık kaçmıyorlar. Vurmaya başladığın an duruyorlar. Hemen giyelim. Geyiğin derisi üşümemizi engelleyecek. Şu kesin zehirli. Yemeyeceğim. Veya zehirsiz. Yiyelim. Aynen değilmiş. Hadi yiyelim. Çoktan zarar gelmez. Ölsene lan. Vuramadım bir türlü.
Tamam. Bunu da al. Top gereksiz. Aç valizi. Biz neredeyiz? Aynen. Şurası boşluk. Buraya hiç yamyam gelmiyor. Hiç de bir şey yok uçak hariç. Nelerimiz var? Bir çikolata, 4 gazoz, 4 tane de alkol. Ve 3-4 tane et. 3 tane de ilacımız var. Güzel. Yani hayatta kalınabilir de çikolata fazla olsaydı daha iyi olurdu. Daha açmadığımız valizler tabii ki var. O yüzden açıyoruz. Bir çikolata çıksa keşke. Ve çıktı. Atıştırmalık. Topu gerek yok. Zehirli mi bunlar? Değil. Çok oyunculu server açtım. Umarım gelirler ve yardım ederler. Çok trolleyen oluyor. Trolleyenleri hiç sevmiyorum ama trollemeyi de seviyorum. Bu açılıyor mu? Galiba açılmıyor. Aynen, o açılmıyor. Şimdi acaba evi nereye yapsam? Buraya gelsem uçağın dibi çok yamyam olur. Ben o yüzden klasik yerime yapacağım. Yani şu ileriye. Oyun bir zamanlar çok kolaydı normaldeyken bile. Artık normalde bile eskinin hardcore'u gibi. Zor. Zorlaştırdılar oyunu. Şu en fazla şuraya aldık maksimum. Şimdi şurası acil kaçış güzergahımız olacak. Bir Virginia falan gelince savunamazsak direkt kaçacağız. Şuraya hemen en küçüğünden bir kulübe dikeyim. Yani şu small cabin. Şöyle. Ha, güzel oldu. İpim var mı? Yok. İp yapalım. Bir dakika, benim taşım yok. Taşsız hiç taş. Tamam, taşım var artık. Bir taş balta yapacağım ki daha hızlı ağaç kesebileyim.
İlk günden yamyamlar gelebiliyor bazen. Daha evi yapmadan geliyorlar nadiren. İlk ağaç düşüyor. İkincisini de devirelim. Enerji kalmadı. Eğildim, şu göz işareti ne kadar karanlık olursa eğildiğinizde o kadar az görünüyorsunuz demektir. Ben şu anda görünüyorum basbayağı. Yamyamlara karşı. Çünkü güneşteyim. Açıklık alan. Tabi görürler. İleride de kampları var bunların. Orada da kırmızı boya var. O boyayı aldığınız zaman size saldırmıyorlar. Eğer ki boyanın başına bir şey gelmezse. Bir boyanın silinmesi filan çizilmesi olmazsa hiçbir şey olmuyor size. Hatta size tapıyorlar. Odun kaldı mı odun? Kaldı tabii ki. Al koy al koy. Amele gibi çalışıyoruz lan. Şu geyiği ceylanı öldürebilir miyim acaba bu ağaçla? Öldüremem, kaçtı. Şuraya doğru keseyim de odunlar aşağı uçmasın. Hadi kes artık. Evet. 4 tane daha odun koysak evimiz tamam. Tamamdır, ev bitiyor arkadaşlar. Ve bitti. Hemen ilk save'i alalım. Nereye alalım? Buraya alalım mı? Buraya alalım. İlk save'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi ilk yapacağım iş buraya hemen bir ateş kurmak. Ateş. Şundan. Fire pit. Şöyle bir yere kuralım. Şunları da hemen kısa yola ekleyeyim. Buna 1 ile alalım. Bunu 2 ile alalım. Tamamdır. Hemen 2'ye basalım, bunu alalım. Bu Plain Axe, Türkçedeki adı neymiş? Kanatlı balta. Müthiş çeviri. Ben Plain Axe diyeceğim. Kanatlı balta hiç güzel olmamış. Türkçe çeviriyorsanız bari düzgün çevirin ya. Evet, maksimum 5 taş taşıyabiliyormuşuz.
İki tane daha taş lazım. Evet. Bunu da yaptık. Şimdi yakmaya gerek yok bunu. Şunu da alalım. Önümüze girmiş. Şimdi bir tuzak. Tuzak lazım. Şöyle şundan yapalım mı? Aynen, Happy Birthday Trap iyidir. Muhtemelen buralardan gelecekler. Tahminimce. Ben o yüzden bunu buraya koyuyorum. 4 tane odun. Bir basalım. Taş baltamızı alalım. Ve keselim. Aa, martı kestik. Bunların da tüyleriyle silahımızı ya hızlandırıyoruz ekleyerek ya da ok yapabiliyoruz. Bu tuzağı da yapıp videoyu bitireceğim. Düş. Aşağı düşersen döverim ha. Galiba düştü bir kısım. Hadi kes köle. Çalışın köleler. Köle yok, bir ben varım. Ağaç reçinesiyle birleştiriyoruz ayrıca o tüyleri. Hatta birleştirelim mi taş baltamızı? Zaten bir tane varmış. Hadi birleştirelim. Daha hızlı olsun. Hızı biraz arttı şu anda. Hissedilmeyecek kadar arttı. Yani o kadar az. Ne de olsa bir tüy oldu. Evi yıkma. Tamamdır. Ağaç evin ya da herhangi bir şeyin üstüne düşerse yıkıyor. Koy. İki tane daha koy. Nerede? Kör oldum. Odun nerede? Odunla işimiz bitti. Artık 2'ye basıp Plain Axe'i alabiliriz. 11 çubuk, 2 tane taş. Hemen çubuk keselim. Bu Plain Axe'in iyi yanı çok hızlı. Taş baltayla kıyaslarsak. Çubukları hallettik. Çeviriye bakın arkadaşlar. Gather kayalar. Biraz önce Gather çubuklar yazıyordu. Ya vallahi kim çevirdiyse bravo. Aferin onlara. Ve tuzağımız bitti arkadaşlar. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.